Hadi çık.
Baba küçük ayıcığım, büyük ayıcığımın yavrusu.
Hadi çık. Çık hadi çık.
Hı. Fotoğraf mı çekiniyoruz?
Hı hı.
Ben baba.
Çıktın mı oğlum?
Hı hı.
Hadi aşağı in. Hadi gel in bakalım. Hadi in.
Gitti.
<laughs>
Ben yumuşak ayıcığım, yumuşak ayıcığım.
O ayıcık yeni mi Eymen?
Evet.
Hmm. Adı ne?
Yumuşak.
Ayşe.
Unuttum.
<laughs> Neyse hatırlarsın.
De.
Kerem o ne?
Bu ki.
Ne?
Ay Filitti.
Bas bakalım düğmesine.
Adı Filitti.
Evet doğru. Hadi düğmesine bas. Bas düğmesine bas.
<laughs> Senin düğmesinin orada olduğunu sanıyor değil mi?
Galiba evet. Ne yapıyorsun?
Ki. Bu ne? Bu ne baba?
O eli.
Bu ne çiçeği? Bu ne baba?
Elini niye çıt çıt yapıyor?
O ne?
O bir Buzz Lightyear.
Baba, baba ne, baba neden birileri artıyor kollarını böyle yapıyor?
Kim bilmem, Kerem yapıyor bence.
Ben de yapıyorum.
Kerem. Hadi in aşağı Kerem.
Neden?
Bu tarafı baba.
Neden mi?
Hadi in, hadi in, hadi in.
Neden ineyim?
Baba ini tanrı.
Tamam Kerem, hadi in aşağı.
Baba ini tanrı.
Gel, hadi in. İn gel, hadi gel. Hayır öyle inemezsin, öyle inemezsin, hayır. Hı, hadi in, hadi in. Diğer türlü in ya.